Hassas denge. Gece yarısı sağda solda yarım kalmış, okunmayı bekleyen dosyalara bakarken kendimi WikiLeaks'te buldum. Yüzlerce isim, yüzlerce dosya, yüzlerce, binlerce sızıntı. Yıl iki bin ondu. Başkentlerde derin sarsıntı meydana getiren belgeler sızarken, aynı yıl Orta Doğu'da ve dünyada değişimin başlama vuruşu olan Arap Baharı da hazırlanıyordu. Türkiye'de C H P ile başlayan demokrasi yolculuğu, Demokrat Parti'nin kurulmasıyla başka bir renk alıyordu. Demokrat Parti iltifat görüyor, ipi önde göğüslüyordu. Darbeyle de tasfiye ediliyordu. Daha sonraki yıllarda çok partili sistem geliyordu. Demokrat Parti'nin omurgasını muhafazakarlık ve milliyetçilik oluşturuyordu. Yeşerecek partiler de bu frekansları kullanarak yürümeye başlıyordu. Koalisyonların önü böyle açılıyordu. Demokrat Parti gibi, Anavatan gibi AK Parti de aslında bir koalisyondu. Erdoğan'ın başkanlığı gelinceye kadar durum böyleydi. WikiLeaks internet sitesi tarafından sızdırılan Amerikan Dışişleri Bakanlığı yazışmalarında diplomatlar Türkiye'nin bir NATO üyesi olarak müttefikliğini sorguluyordu. Alman Der Spiegel dergisine verilen yazışmalar ayrıca İslamcıların Türk hükümetine sızdığını öne sürüyordu. Aralarında Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun da bulunduğu Erdoğan'ın danışmanları siyasetin Ankara'dan ötesini kavrayamadıkları gerekçesiyle eleştiriliyordu. Erdoğan'ın bu danışmanlardan oluşan demir bir halkayla sarılı olduğu iddia ediliyordu. Yazışmalara iyice odaklanıldığında o dönem Erdoğan'ın partisi içinde çok yalnız kaldığı görülebiliyordu. Hızlı bir büyüme süreci geçiren AK Parti'de koalisyondu. Yazışmalara göre A B D'li diplomatlar Davutoğlu'nun yeteneklerini abarttığını düşünmekteydi. Çok partili dönem koalisyonları getirmiş, bu da A B D, Avrupa, İngiltere'nin siyasi oluşumların içinde yer almasının önünü açmıştı. Bu üç odak kendi aralarında mücadele ettiği gibi Avrupa'da konu Türkiye olunca kendi içinde rekabeti hoş görmekteydi. Dış odaklar sözü geçen siyasi hareketleri ele geçirmek isterdi. Doğaldı. Küresel mücadelenin gereğiydi. Deniz Baykal'sa siyasi yaşamının hiçbir yerinde A B D karşıtı değildi. En azından dış politikada. Ancak Avrupa'ya yakın olan Kemal Bey geldi, onun yerine oturdu. C H P değişti mi? Evet, ortada. Ancak C H P içinde de Avrupalı güçlerin mücadelesi vardı. Bir isim, bir aday çıkamıyorsa altında yatan gerçek buydu. Altılı masa içinde farklı düşünmemeliyiz. Masa, Avrupa Birliği koalisyonu gibi durmaktaydı. Avrupa Birliği bin dokuz yüz altmışlardan beri A B D ve İngiltere ile yakınlığımızdan dolayı kapılarını kapatıyordu. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi, A B D ile bağını kesip atması demekti. Buna izin verilmiyordu. Londra'da buna razı olmuyordu zaten. İşte kabaca bu denklem bizim siyasi hayatımızın özetiydi.
Bütün gelişmeler burada oturmaktaydı. Çatışmalar, kavgalar, zıtlıklar, tasfiyeler, aklınıza ne geliyorsa. WikiLeaks'te bizim siyasiler için söylenen siyasetin Ankara'dan ötesini kavrayamadıkları tezine çok zaman hak verdim. AK Parti'nin ilk dönemlerinde de çok uzun zamandır aileleri, klikleri, ekolleri yazıyorum. Zamanında Londra'ya da Frankfurt'a da gidip finansal sistemin kalbinden yayın yaptık. Çok yazdım. Daha Rusya Ukrayna'ya girmemişti. Savaş başlamamıştı. Hatta Avrupa ile Rusya bahar yaşıyordu. Yakınlıkları tam gaz gidiyordu. Türkiye gibi önemli ülkeler kesinlikle bir ekolün yanında olmalıydı. Aksi halde rahat yüzü görmezdi. Özünde A B D ve İngiltere'nin Avrupa ile çatışmasıydı yaşanılan. Rusya savaşını sadece Kremlin'den izlersek gideceğimiz bir arpa boyu yoldu. Bakın, Putin Ukrayna'ya daldı. Koca bir koalisyonu karşısında buldu. Kağıt üzerinde böyle mi? Böyle. Ancak petrol fiyatları son on üç, doğalgaz fiyatları son on dört yılın zirvesini gördü. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali yüzüncü gününü devirdi. Ufukta hala barış yok. Barış yok ancak para çok. Rusya günde sekiz yüz milyon dolar doğalgazdan kazanmaya devam ediyor. Petrol gazdan kazanmaya devam ediyor. Rusya iki bin yirmi birde yani savaştan önce petrol ve gaz satışlarında toplam iki yüz otuz altı milyar dolar elde etti. Bu yılsa rakam yaklaşık elli milyar dolar arttı. Savaşta olan ülke kaybetmesi gerekirken kazanıyordu. Dahası savaştığı ekol Rusya'nın savaş maliyetini karşılıyordu. Avrupa Ukrayna'ya silah ve para yolluyor, savaşı uzatıyor, öte yandan Rus gazını, petrolünü ithal ediyordu. Akıl alır gibi değildi. Ancak Avrupa Putin'in can simidi oluyordu. Avrupa Birliği düştüğü çukurdan çıkamıyordu. A B D de sözde Rusya'ya karşıydı. Onlar da aralıksız silah yollayacaklarını açıklayıp savaşın uzaması için her türlü adımı atıyordu. Savaş uzadıkça enerji fiyatları artacak, Rusya kazanacak, Avrupa büyük maliyetlere katlanacaktı. Türkiye'de üretim artacak, ihracat patlayacak ancak enerji fiyatlarının devamlı artmasından dolayı cari açık kapanmayacaktı. Ekol diye, eksen diye anlatmaya çalıştığım güç odaklarıydı. Şu an için A B D, Rusya, İngiltere yan yana fotoğraf vermese de iç içeydi. Türkiye buraya uzak değildi. Ancak iki bin yirmi üçe giderken Avrupa'ya yakın muhalefetin kazanma ihtimalini de göz önünde bulundurup ekonomideki el frenini indirmiyorlardı. Bu da anlaşılırdı, doğaldı. Küresel bir mücadele içinde Türkiye önemliydi. Sandığımızdan çok daha önemliydi. Ancak hem Avrupa hem de A B D, İngiltere açısından bakıldığında iki ekole de çok yakın güçler vardı burada. Tek parça değildik, olamıyorduk ve hak ettiğimizden daha azını alıyorduk. Nedeni içerideki parçalı yapıydı. İşte iki bin yirmi üç bunun sona ermesi için şanstı. Tek ses, tek bilek, tek yürek. Türkiye'nin algoritması bu olursa gelecek çok daha parlaktı.